Selamünaleyküm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz koca hindiyi tenekede tavuk yapan arkadaşlara selam olsun. Onlar yakıyorlar ama bizde yakma olayı yok. Ee, değerli bir abimiz öyle bir aparat hazırlamış ki koca hindiyi bir pişirdik. Şimdi izleteceğim size göstereceğim.
Akıl almaz derecede hindi kendini kaybetti.
Far- Faruk nasıl modun?
Sabırsızlıkla bekliyorum abi. Şu hindiyi çıkarın artık yiyelim.
Çatır. Faruk çok acıkmış arkadaşlar. Şimdi
Faruk iki gündür yemek yemedi bu hindi için.
Ya o kadar değil abi ya.
gel.
O kadar değil. Aç bakalım abi.
Gel Erkin abi gel Erkin abi gel.
Yoksa dünden bu yana mı?
Gel gel babacan. Bismillah yaklaş yaklaş yaklaş.
Biraz şey yapacağım. Heh.
Bismillah. Oğlum çıkmıyor lan.
Yok şöyle öyle çekme.
Öbür taraftan tutsana öbür taraftan tutsana.
Hacı şöyle şöyle bak şöyle çıkıyor. Şöyle ha.
Heh tamam yavaş yavaş kaldır.
Şöyle bak sürprizi açalım. Oo maşallah maşallah.
Heh, hadi bakalım. Yaklaştır abi.
Yaklaştı dibinde dibi nasıl kaynıyor bak.
20, 20 kiloluk hindi.
Maşallah.
Oh.
Bu ne abi ya?
Tam tam kıvamına geldi.
Abi yapan abimizin eline koluna sağlık. Bu işi o becerdi yani.
Bur- Bursa'daki arkadaşlar gelin. Ee, kapımız her zaman açık. Bundan sonra cuma günleri hindi varsa hindi, yoksa kaz var.
Hindi kaz varsa kaz.
Yoksa kuzu, kuzu var.
Parti burada bitmez.
Te- aparat çok büyük. Arkadaşlar içerideki hindi ee, şöyle diyeyim tüyleriyle 20 kilo gelen bir hindi.
Bir kuzu, kuzu rahat bir koyun kadar yani.
Ku- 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 kuzu kadar kuzu kadar var yani.
Bir kuzu koyun kadar hayvan.
Şimdi altında da altında da arkadaşlar şöyle biraz yaklaştırayım. Şöyle bir göstereyim. Patates yaptık altında da. Asıl var ya bomba en güzeli onlar oldu.
Yağ içinde abi. O yağ hep aşağıda. Cezbeye geleceğim birazdan.
Fa fa- Yağa bakın arkadaşlar. Faruk.
Ekmeği getir ekmeği.
Fa Faruk bir, bir budu yer misin lan?
Ekmeği. Abi Allah'ın izniyle hiç affetmem yani. O iki budu da versen yerin de ayıp olur arkadaşlara.
Şimdi, şimdi kökü
Abi bereketi bu hindinin şimdi bereketi bitmez.
Gel bakalım gel.
20 kişi gelsin bitmez bu hindi. Ben sana söyleyeyim.
Bitmez mi diyor?
Çünkü paylaşmak berekettir abi.
Hadi bakalım.
Bu bir gerçektir yani. Allahu Teala bereketi paylaşmaya gizlemiş.
Oy maşallah ne güzel olmuş ya bu.
Var mı isteğin ya?
Nasıl yavruları da var abi yanında.
Ya yemin ediyorum var ya hiç beklemiyordum ha böyle bir şey.
Allah'a emanet ol. Valla getirdiler bizi bir ziyafete getirdiler.
Bak bak Erkin abi göster. Gel Erkin abi gel.
Gelsen harika olur vallahi.
Gel bir baksana Erkin Baba nasıl olmuş maşallah.
He? Tamam.
Erkin abi hala ticaret.
Hadi Allah'a emanet ol. Sağ ol benim. Sağ ol kızım.
Baba ne olmuş bu hindiye?
Abi Erkin abi
Canım benim.
Bir baba
Tam,
nasıl olmuş?
hindi valla bu harika.
tam Erkin abilik olmuş bak. <laughs> Bak Allah aşkına.
Harika.
Görüşürüz sonra.
Bir, bir kapak fotoğrafı al
Biz şimdi
Bu yetmez buraya
gel. Bir kapak.
hindi yiyoruz.
yetmez.
Gel gel.
Çekeyim mi hindinin fotoğrafını?
Bir kapak fotoğrafı al. Tamam. İndir abi.
Tamam hadi öptüm hadi afiyet
Daha çek
Bir dakika.
olsun sana da.
bir daha çek bir kapak daha çek.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Heh, bir tane daha al. Heh. Tamam. Şimdi
Biberleri yakmışsınız abi onları.
Geç bakalım.
abi abi
Çek bakalım biz de böyle şöyle.
Biberler yandı
dö-
Erkin babanın yanında.
yandı o biberlere yazık oldu yazık.
Ferhat.
gel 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 gel.
Abi dışı dışı o.
Şöyle gel.
Ya bu ne dışı bir yandı öldü biberleri öldürdünüz ya.
Şöyle gel abi. Biberler ölmez ölmez.
Vallahi biberleri öldürdüler.
Ölmez ölmez. Biberleri alın biberleri.
Ya senin canın sağ olsun biber nedir abi?
Dondur.
Tamam.
Arkadaşlar herkes davetlidir. Hani biz bunu paylaştık ama gösteriş amaçlı değil. Nasıl yapıldığını görsünler. Çünkü bu aparatı Beyhan abi nasıl yaptın bunu? Neye göre düşündün?
Bunu özel yaptırdım kuzuya göre.
Kuzuya göre yaptırdık ama biz dedik hindi, hindi de olur.
Altta su, su olsaydı onun suyuna böyle daha mı iyi?
Arkadaşlar tenekedetavuk yapanlar açıp bakamadığı için göremiyorlar. Doğru mu abi? Ama bizde açıp bakmak var. Faruk buraya bak.
Al yavrum. Onları bununla alabilirsin.
Yok abi şeyden kömür olanları açacağım zaten.
Yandı mı?
Bak ben sana dedim bak.
Çok çok yaktım ben.
Ben sana dedim baba.
Olur abi bir şey olmaz. Evet arkadaşlar güzel bir operasyon.
Diğer yandan geçsene abi ben.
Herkes davetli. Bu hafta yoksa öbür hafta var.
Sen onu da al, onu da al, o şey kabuğunu içeri.
Gelmek isteyen yeter ki söylesin. Hadi bakalım.
Abi aşçı acem olunca böyle oluyor. <laughs> Yapacak bir şey yok biraz da.
Bak kuşlarımız da arkada uçuyor.
Hin- hin- Hindiler gulu gulu yapıyor. Bak yedeği var hindinin.
Kuşlarımız da arkada uçuyor.
Berat hindinin ye-
Sıra, sıra size gelecek. Hindiler.
Bak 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 ötüyor.
Abi isyan çıkarmasınlar gece. Hindi firarda olmasın burada.
Abi iki tane Zula'da hindi daha var arkadaşlar. Daha onları kesmedik. Hindi düşmanı değiliz. Yılbaşına göre de çalışmıyoruz.
İşimiz olmuyor abi yılbaşı ama.
Yılbaşına daha çok var bak fark ettiniz.
Aynen bizim işimiz bizim işimiz hindi.
Devam. Bunun bunun devamı var. Bunun devamı var. Ee, hepinizi davet ediyoruz. Beyan abi ara ara kuzu da yapacağız mı? İlk kuzu, kuzuyu Beyan abi söz verdi. Haftaya da artık Beyan abi deniz. Kuzu, sonra hindi, sonra kaz mı yapalım?
Ne zaman Faruk'tayız?
Beyan abi, Be, Beyan abiyi de terlettim arkadaşlar bu arada.
Faruk diye bir isim geçmedi arada abi.
Çaktırmayın.
Zorlama işi.
Hadi bakalım.
Faruk geçmedi burada.
So- sonra sıra Faruk'ta.
Evet.
Far
Ben de abi civciv alırım. <laughs> ben hindi falan ben alamam abi.
Fa- Faruk da ci-
Benim durum müsait değil.
Hazırlıklı geldik abi.
cim- cimrilikten ölecek Faruk da.
Abi Allah ne demek ya?
Oğlum civciv nedir ya? Ben de bir horoz alırım de.
Deve deve kes deve desem olmaz ayıp olur yani.
Horoz da oğlum horoz.
Horoz mu diyeyim abi? Tamam horoz olsun.
Yani horoz 150-200 lira bir şey olmaz ona.
Faruk sana şey yaparız.
Horozu kime yedireceğiz?
Sana e, Faruk
<laughs> Erkin abiye yetmedi.
Hadi buyur.
A- Faruk
Beni.
Sen bir tane al, iki tane de ben alır eklerim ona.
tamam abi tamam abi.
Hadi bakalım.
Ferhat onun hindi 1500'lük ya. Onunkinin %50'sine sponsor bulurum ben pazarda ayarlarım onu.
Ah.
Sen, sen Allah razı olsun abi, teşekkür
%50 sponsor yaparım.
Adam.
ederim. Yok biz esprisindeyiz işin de.
Tuğrul da burada. Tuğrul gel. Gel kardeşim bak.
Kardeşim geldiyse kuzu keselim abi. <laughs> Hoş geldin. Nasılsın?
Al sen konuş.
Alo.
Arkadaşlar beğeni yorum eksik etmeyin.
Efendim babacan.
Hadi bakalım.
Ha kuzu şimdi mi?
Ha.
Er, e- parçala bakalım.
Parçalayayım abi.
Erkin abi bir budu yer misin be?
Abi bacak benim.
An-
Maşallah.
Oo bacağa bak yemin ediyorum
Abi Allah
Getir bakayım. Kaldır
2 kilo.
aşkına.
kaldır.
Vallahi 2 kilo bir bacak. Kuzu bacağı kuzu.
Ne bu be? Kuzu mu bu?
Derya kuzusu.
Abi CZN Burak gibi olduk ha. Ne, şey gibi olduk ne o?
CZN bırak. Aynen.
Yok şey var diye bir tane.
Erol Taş.
Yok
Nusret mi?
Kuzu mı Nusret.
be Nusret gibi oldu yani.
Ha.
Şöyle yapıyor. Vaa, ağzı yamuldu garip.
Hadi, hadi gayret.
Abi eee
Abi sıcak.
Ah maşallah.
80 maşallah maşallah abi.
O, o değil de zillinin bakışa bak.
Rabbim inşallah.
Adamın payını verin lan.
Bak şuraya bir de pilav serecektim altına abi.
Dur onun çok kemik çıkar abi.
Arap ülkelerindeki gibi.
Dedim ben. Ben ama dedim.
Oturup şah gibi oturacağız abi.
Aynen.
Löp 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 löp.
Yere oturacaktık.
Faruk bir ağzın suyunu sil lan.
Abi su kalmadı <laughs> ağzında çeke çeke bismillah.
Çok sıcak vallahi.
Abi
Sıcak abi şurası.
Abi bu bıçak.
canları çekmesin insanların ama.
Bıçakla kesmek
Ama
Eli yakar.
lazım.
ama fena olmuş ha.
Abi bu ne ya?
Dur oğlum but, buttan biz de tadına bakalım.
Senin cebinde bıçak oluyor ya. Yok ben de bıçak, benim bıçağı yediler.
Kim yedi?
Yanımda çalışan adamlar.
Eyvah be ya. Kuzu gibi olmamış mı?
Al abi.
Ah kanada bak kanada.
Kuzu, kuzu gibi olmamış mı? Tuğrul bir bak bakayım Tuğrul.
Bak bir şey diyeyim mi? Tam kıvamı olmuş biraz da beklese kururmuş bu ha.
Aa.
Lezzet burada.
Ya
Lezzet nerede?
Bak.
Erkin abiye bak. Göbeğe bak.
Şener.